Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, kaba inşaatının yüzde doksanı tamamlanmış olan Yaka Sosyal Tesisinde incelemelerde bulundu.
Havaların da müsaade etmesiyle birlikte aslında bildiğiniz gibi fiziki işlerimizde Mart'ın sonuna doğru Nisan'la beraber bir hareketlenme olur. Ama bu dönem e, maalesef e, kış yağışsız ve kurak geçti. Bu da bir açıdan baktığımız zaman inşaat sektöründe çalışanların inşaatlarına devam etmelerinin de önünü açmış oldu. Biz de bu süreci iyi değerlendirdik müteahhitimizle beraber. E, şu anda arkamda gördüğünüz Yaka Sosyal Tesisinde kaba inşaatında neredeyse yüzde doksanı tamamlanmış vaziyette.
Bünyesinde yüzme havuzu, çocuk havuzu, sauna, hamam, hem erkekler hem de kadınlar için spor alanları, market, iş yerleri, gençlik ve etüt merkezleriyle emekliler lokali bulunan Yaka Sosyal Tesisi inşaatının hızla devam ettiğini belirten Başkan Kavuş, tesisin bölgeye önemli bir hareketlilik ve canlılık getireceğinin altını çizdi.
Buradaki e, ögelerin belirlenmesinde etrafında bulunan mahallelerin ihtiyaçlarını karşılayacak her şey düşünüldü. Vatandaşlarla birebir görüşüldü, anketler yapıldı. Burada ne olsa e, mahallemizin ihtiyacını giderir sorusunun cevabını bulduktan sonra yaptığımız e, ve projesini çizdiğimiz bir inşaat alanındayız.
Başkan Kavuş, Yaka Sosyal Tesisi'nin ne zaman hizmete açılacağı sorusuna da cevap verdi.
İnşallah yıl bitmeden de burayı tamamlayıp bir an önce etrafındaki Yaka, Aşkan, Melihşah, Alavardı, Köyceğiz gibi mahallelerimizin hizmetini açmış olacağız. Aslında tüm Meram'a hizmet eden bir bölgede. İleride bildiğiniz gibi Muhammed Yörükuslu spor tesisimiz var. Burada yine aşağıda havuzumuz var. İkisi de birbirini tamamlayan spor alanlarına sahip. İnşaatımız iyi gidiyor. Havaların ısınmasıyla beraber inşallah bir hafta on gün sonra yaz döneminde de geceli gündüzü çalışarak takviminden önce bitirmek için e, müteahhitimizle beraber elimizden geleni yapıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.